Yani savaşın bitmesini umut ediyoruz ki altının ne olacağının çok fazla önemi yok ama yatırımcı anlamında da değerlendirdiğimiz zaman altının bu anlamda daha düşük kaldığını, daha yukarıki seviyeleri göreceğini düşünüyor ve inanıyoruz. Şimdi bu bölgede yaklaşık olarak 4500 tane esnafın bir arada yaşadığı 45.000 metrekare alan üzerine kurulmuş bir açık AVM niteliğindeki bir çarşıları geziyoruz bugün. Kuyum Haber çıktıktan sonra Türkiye'nin genelinde bununla alakalı kuyumculuğun ve ticaretin ve doğruluğun ne olduğunu bütün herkese yansımasını yaptığınız için ben size ayrı bir teşekkür ediyorum. Sektöre baktığımız zaman kuyumculuk anlamında iyi bir sezon geçirdik.
Kuyum Haber'den herkese merhaba. Tabii yeşil güzel ilimiz Bursa'dayız. Özellikle Bursa deyince tabii tarihi dokusu hemen aklımıza geliyor. Hem tarihi hanları, çarşıları var ve Bursa'nın kalbinin attığı noktadayız. Ve çok değerli bir isim, hem sektörümüz açısından çok değerli bir isim, Kuyumcular Odası Başkanımız hem de Bursa Tarihi Çarşılar ve Hanlar Birliği Başkanımız Sayın İsa Altıkardeş yayın konuğumuz. Başkanım, yayınıma hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mustafa'cığım. Siz de Uluşehir Bursa'mıza, Yeşil Bursa'mıza, tarihi merkezimize, Kapalı Çarşı'da tüm esnafların bir arada olduğu bir bölgeye sizler de hoş geldiniz.
Başkanım, Bursa'yı konuşacağız ama öncelikle sıcak gündemle başlayalım. Tabii son dönemde altın fiyatlarında yine bir yükseliş var. Dünyada sıcak bir gündem var. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu yükselişi ve bundan sonra ne olur?
Şimdi altının yükselişi savaşı sever. Evet, ama savaş iyi bir durum mu? Değil. Herkes bu anlamda gerçekten çok üzgün. Altının çıkışı buna endeksli mi? Evet, buna endeksli. Emtialarda baktığımız zaman altın düşük seviyede kalmış mıydı? Kalmıştı. Bu savaşla beraber bunun yükselişi devam eder mi? Yani savaşın bitmesini umut ediyoruz ki altının ne olacağının çok fazla önemi yok ama yatırımcı anlamında da değerlendirdiğimiz zaman altının bu anlamda daha düşük kaldığını, daha yukarıki seviyeleri göreceğini düşünüyor ve inanıyoruz.
Öncelikle temennimiz savaş bitsin.
Kesinlikle.
Tabii sonra ekonomik gündemde bir anlamda tabii ki bizi de sektörümüzde etkiliyor. Başkanım, Bursa'dayız. Güzel Bursa'mız dedik. Hareketli oldukça, az önce yine çarşıyı gezdik. Bir hareket söz konusu. Kuyumcularımız için nasıl geçti özellikle yaz sezonu?
Şimdi bu bölgede yaklaşık olarak 4500 tane esnafın bir arada yaşadığı 45.000 metrekare alan üzerine kurulmuş bir açık AVM niteliğindeki bir çarşıları geziyoruz bugün. Bunun içinde yaklaşık olarak da 300'e yakın kuyumcumuzu bir arada bulunduruyoruz. Sektöre baktığımız zaman kuyumculuk anlamında iyi bir sezon geçirdik. Kalabalık ve yoğunluk devam ediyor.
Yani bugünleri hafta içlerini değerlendirdiğimiz zaman buradaki insan sirkülasyonu yaklaşık olarak 600 bin. Hafta sonları ise 1 milyon civarında Bursalı insanlar kapalı çarşımızı ve bu bölgeyi özellikle ziyaret ediyorlar. Bundan dolayı esnaf olarak da baktığımız zaman her bir sektörün yaklaşık olarak 105 tane iş kolu var bu bölgede. Bunların içinde de ekonominin canlılığının ve altın piyasasını yönlendiren yapı da bu bölgede bulunuyor. Gurbetçilerimiz ve Bursa'nın yaklaşık olarak 17 ilçesinin beslenmiş olduğu, yani kapalı çarşıdan vazgeçemedikleri bir yapıda işlerimiz bereketli ve gayet güzel bir şekilde devam ediyor. Yani daha öncesinde sezon 6 aydı. İşte 6 ay düğün sezonu vardı. Pandemiyle beraber bu süreç 12 aya yayıldı. Artık sektörümüzde 12 aylık bir çalışmayla beraber güzel işbirliği yapıyoruz. İşlerimiz gayet güzel. Tabii bu güzelliğin içinde de çok çalışılması gereken yapılar var. Yani ürün yelpazesi anlamında Bursa esnafımız bizimle beraber ortak çalışmada başarılı sonuçlar alıyor. Bununla da ilgili Bursa'da yaklaşık olarak 3,5 milyonluk bir nüfus yaşıyor. Bursa Türkiye'nin en çok göç alan ili değil, Avrupa'nın en çok göç alan ili. Bununla beraber kuyum anlamında da tamamen disiplin edilmiş bir yapıyla beraber çok fazla kuyumcunun açılmasına izin vermiyoruz demeyelim ama daha doğru kuyumcuların Bursa'mızda yer alması için bir mücadele içerisindeyiz. Bundan dolayı da hepsini bir entegre şeklinde bağladığımız zaman sektörümüzde ve diğer sektörlerde Bursa'da canlılık hala devam ediyor.
Başkanım tabii Bursa'da üretim de her geçen gün artıyor. Özellikle bilezik konusunda biliyoruz Bursa'nın ünü var. Üretim nasıl gidiyor? Atölyeler nasıl gidiyor?
Atölyeler bu anlamda kendini yeniliyorlar. Yani bir İstanbul gibi olmasa bile İstanbul'a yakın çalışmalar yapılıyor. Ama bunu sadece tek düzeyde değerlendirmemek lazım. Bunu daha geniş kapsamlı bir hale getirdiğimiz zaman daha başarılı olacağımızı biliyoruz. Ama ayar kontrolleri bazında baktığımız zaman sizin aracılığınızla bütün Türkiye'ye, bizi, bütün sizi izleyen, sektörle bağlantısı olan insanlara şu ifadeyi kullanmamız lazım. Bursa güvenli bir şehir. Ayar anlamında da güvenli bir şehir, ürün yelpazesi ve model anlamında da kendini yenileyen bir şehir. İlerleyen zamanlarda umut ediyoruz ki yani bunun sadece bilezik nezdinde değil, diğer gruplar nezdinde de yatırım yapıldığı süre zarfında buradan sadece İstanbul menşeli değil, Türkiye'nin herhangi bir iline buradan da üretim yapılmasını umut ediyoruz.
Başkanım tabii biz de söylediğim gibi bir çarşıyı gezdik, bir hanları gezdik, bedesteni gezdik. Çok pırıl pırıl, vitrinler çok güzel. Herhalde bu tarihi dokuyla birlikte bir canlılık da var. Daha da artacak mı bu hareketlilik?
Şimdi şöyle bir durum da var Bursa'mızda. Bursa'da yaşayan yaklaşık olarak bugünkü 70 yaşlarını almış insanlar çarşıbaşı diye bir kavram vardı Bursa'da. Bugünkü belediye başkanımızla yapmış olduğumuz görüşmelerde yaklaşık Bursa için 100 yıllık bir projemiz vardı. Tarihi çarşıları tamamen ön plana çıkartabileceğimiz bir yapıyı Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız nezdinde bu yapı yapılmaya başladı. Bununla ilgili de kuyumculuk anlamında baktığımız zaman Tekstil Bursa'nın kalbidir ama kuyumculuk da Bursa'nın kalbi yolunda hızlı bir şekilde ilerliyor. Şimdi kuyumculuk bununla ilgili tarihi çarşıların geneline yayıldığı zaman gayet başarılı bir ortam. Bununla da beraber gerçekten eğitim düzeyinde yapılan kurumların söylemlerine iyi cevap veren esnaf düsturu almış insanlarımız var. Yeniliğe açık bir yapıyı çok çabuk hızlı bir şekilde, yani büyük balık küçük balığı yutmuyor, hızlı balık yavaş balığı geçiyor misali. Böyle bir çalışma içerisinde bu işlevi devam ettiriyoruz ve gayet mutluyuz ve mutlu olmaya da devam ediyoruz. Bursa'yı takip eden illerimize, buraya mesela diğer oda başkanlarımızdan başkanlarımız ziyaret ettiği zaman bu sizin gezdiğiniz gibi tarihi çarşıları gezdirdik. Buradaki kalabalığın, buradaki alışveriş çılgınlığının bu kadar iyi olması, yıllar önce kuyumculuktan vazgeçmiş olan insanların Bursa'yı gördükten sonra kendi illerinde de bu kuyumculuğu daha yoğun bir şekilde devam ettirmek için bir umut ve bir çaba içerisinde olduklarını görünce bu da bizi sevindiriyor.
Başkanım, benim sorularım bunlardı. Var mıdır eklemek istediğiniz gündeme ilişkin?
Valla gündeme ilişkin çok şey konuşulabilir ama şunu unutmamak lazım. Bugüne kadar 32 senedir bu sektörün içindeyiz. Kuyum anlamında Türkiye'deki tüm kuyumcuların hepsinin haber aldığı bir nokta yoktu. Herkes kendi başına, kendi şehrinde veya kendi kümeleştiği yerde kendi içinde bazı şeyleri biliyordu. Bununla ilgili Kuyum Haber çıktıktan sonra Türkiye'nin genelinde bununla alakalı kuyumculuğun ve ticaretin ve doğruluğun ne olduğunu bütün herkese yansımasını yaptığınız için ben size ayrı bir teşekkür ediyorum. Kuyum Haber daha da büyüsün. Kuyum Haber büyüdüğü zaman sektör büyür. Ben sizlerden razıyım. Sizler de kuyumculardan razı olun. Bu birliktelikle beraber inşallah ilerleyen zamanlarda sizin de yapacağınız yeniliklerle beraber dünyaya açılalım diyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun başkanım. Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Tabii siz de sektörümüz için durmadan çalışıyorsunuz. Biz de çok teşekkür ediyoruz çalışmalar için. Söylediğimiz gibi bugün Bursa'daydık. Güzel ilimiz, yeşil ilimiz. Tabii kuyumculuk sektörü açısından da çok değerli bir ilimiz Bursa. Bununla birlikte son durumu konuştuk. Son değerlendirmeleri yaptık. Çok değerli bir isim. Sektörümüze büyük katkılar sunan başkanımız Sayın İsa Altıkardeş. Kendisi hem Kuyumcular Odası Başkanı hem de Bursa Tarihi Çarşılar ve Hanlar Birliği Başkanı çalışmalar için kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.